Onsuz olmaz Almanca.
Hayır, niye Almanca?
Ya Almancayı bilmezsen hiçbir şey bilmezsin çünkü. Ta 2.
Niye Fransa değil de Almanca?
Cihan Harbi'ni. Efendim Fransızca başka bir şeydir. Edebi zevktir, diplomasi dilidir, bilmem nedir falan ama
Edebiyattır. Almanya düşüncedir.
Askeri
bir insan önce Almanca öğrenir. Yani mühendis misin? Önce Almanca öğrenirsin. Hekim mi? Önce Almanca öğrenirsin. Tarihçiysen kesin Almanca bilmen lazımdır. Filologsan tamamen, hukukçuysan öyle. Bununla hareket edersin. Çünkü İkinci Harbe kadar bütün dallarda en çok yayını Alman yapar.
Almanlar yapmıştır.
Bu kadar açıktır bu. Mesela Shakespeare incelemelerimi Almanlara bakacaksın. İyi Almanca bilmeyen, rahat okumayan İngiliz edebiyatı tarihinde noksan kalır. İtalyan'da da noksan kalır, Romanistik'te de noksan kalır. Bunlar şarttır.
romanist. Evet.
Böyledir bu iş yani. İkinci harpten sonra tabii dünya aslında bir monotonluğa doğru gidiyor. Şimdi ben geçen de onun şeyini yaptım, tartışmasını yaptım ve literatürde bunu dehşetle gördüm. Bu bizim Anglo-Sakson eğitimi gören ve İngilizceden başka bilmeyenler Millingen'de Millingen diyorlar İstanbul'un şeyi için.
Hmm.
Şimdi bir kiliseleri Bizans'ın, bir de duvarları, surları yani.
İki cilt şeyi diyorsun.
İkinci tamam ya Alexander Millingen. İyi hoş da yani kardeşim Oberhummer'ler var, <laughs> bilmem ne var. Buraya doğru gelirken Wiener Müller var. O efendime söyleyeyim ben hep kaçırır. Helmut Berger derim aktörün adını. Albrecht Berger. <laughs> Böyle bir patrologisi var onların. Yani bunu çevirmiyorlar bile Türkçe'ye.
Yukarıda var. Bizde var, yukarıda var.
Var yukarıda.
Ha var mı sizde?
Yukarıda var.
Var var yukarıda var.
Ki şey mi var? Bası yani şey mimiyograf
Berger.
Evet
baskısı.
Evet, yukarıda var.
evet. Yukarıda bizim kütüphaneye aldık.
Ne alakası var?
Kütüphane aldık.
Ha, sen aldırdın.
Burası Hayır efendim, burası entelektüel bir müessese.
Hayır, gazetenin kütüphanesini aldık. Murat'ın haberi yoktu. Murat'a gösterdiğimde çok şaşırdı.
Ama fazla entelektüelsiniz.
Burası entelektüel bir
Murat'a
Allah bilir
müessese.
gösterdiğimde bunu nereden buldunuz dedi.
Larus yoktur.
<laughs>
Şeyle beraber duruyor.
Şunun
Müteferrikalarla.
Müteferrika.
fotokopisini alalım bari.
Cildi bozuluyor.
Cildi bozuluyor.
Vah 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 vah. Doğru dürüst cilt koydur. O karton kapağıyla durur mu?
Duruyor yukarıda.
Şahane deri bir cildi var.
Ha bu deri ciltli.
Deri cildi.
Aha. Vallahi ben Bonn'daki enstitüde bile karton kapaktı.
Şeyin, yani zaten bir bizde var, bir Bonn'da var yani.
Bizdeki deri cilt. Bir Bonn'da var.
Ya.
Yani bir Habertürk'te var. Habertürk gazetesinde. Bir de Bonn'da.
Belki Akademiya Nauk'ta vardır bilmiyorum ama yani bizde var yukarıda.
Var yukarıda. İstediğiniz zaman emrinize amadedir hocam.
Yani şimdi size bunu söylüyorum. Bazı dallar devam ediyor böyle. Bu açıktır ama Rusya hakikaten çok Almancıdır. Çok Almancıdır. Bu Büyük Petro Rusyası'nın bir mirasıdır. Tanıdıkları ecnebi zaten Almandır. Yani Nimetz kelimesi bizdeki Frank gibi bir laftır.
Ha o yani mesela. Ha.
Yani illa Alman olması şart değildir Nimetz denen.
Böyle mesela Nimetskaya Sloboda dediği zaman Alman mahallesi illa Almanlar oturuyor değil Moskova'nın civarında. Her çeşit gayri Rus mahluk orada oturuyordur.
Yabancılar, ecnebi.
Onun adı öyledir.
Ecnebi.
Ecnebi, Frank mahallesi işte aynen bizde. Ve bunun yarattığı bir şey var tabii filolojik bakımdan, edebiyat bakımından, metot bakımından görürsünüz bunu. Lügatlar bakımından ne aklınıza gelirse. Bu bir entelektüel birikimdir ve dar bir zümreyi kapsar.
Almanca parça, Almanca mı biliyorum dedim, bir şey biliyorum dedim. Neydi o?
<laughs> Ya bir lied bu aslında.
Ne?
Lied.
Ha, lead.
Ha.
Bilmiyorum demeyin. Lead'i bilmiyorum demeyin lütfen.
Ya konservatuarda okurken öğretilen liedlerden biri aslında ama Almanca bilmediğim için o zamanlar ne söylediğimi anlamak için okula gittim.
Evet. Anladım.
Almanca öğrenmeye.
Öğrenmeye.
Ama yani o kadar zor bir dil ki bunlar der, die, das diye ayrılınca ben okuldan ayrıldım.
Mecliste beraber görev yaptığımız arkadaşlarımız da var burada. Mecliste o kadar yakıcı konuşmalar yaptığımı zannediyordum ki sadece güldükleri konuşmaları hatırlattılar bana. Benim de aklıma Bertolt Brecht'in bir sözü geldi. Tiyatro eserleri için söylemiş. Mealen şöyle bir şey. Almancayı 80'li yıllarda cezaevine girdiğimde dativ genetiv kısmına kadar öğrenebilmiştim. Çünkü Almanca bilen yoktu koğuşta. Bir kitap elimize geçmişti her Fischer. Dativ genetiv kısmına kadar geldim. Für Ausländer Deutsch Sprache diye bir göçmenler için bir kitaptı. Dativ genetiv kısmında bir insan evladının bu dili öğrenebileceğine olan bütün inancım yerle bir oldu. Nazım Hikmet de çok çekmiş bundan. Artikel bahsinden çok çekmiş. Şöyle bir mısrağı var. Rusça öğrenmeye çalışırken yapmış bunu. Dilde devrim yaptım, bütün artikelleri attım demiş. Fakat Almanlar bunu kabul etmeye yanaşmadılar. Tıpkı Avrupa Birliği maceramızda olduğu gibi.
Guten Abend, liebe Gäste, wir freuen euch aufs Beste mit Klamotten, Komödianten, die schon unsere
Ah, abimler!
Guten Abend, liebe Leute, Lachen ist das Motto heute. Tempo jetzt, die Zeit verrinnt.
Latif beyler gel bavullarına yardım edelim.
Oğlum, aslanım benim.
Dur bakayım. Hoş geldin Latifciğim.
Öpeyim abicim.
Hadi öp bakalım.
Gözün aydın Sevtapçığım.
Hoş geldin kızım.
Küsfader sant başına da koy kız.
Sağ ol kızım. <laughs> Aslan gibi olmuşsun.
Sen güzel oldu çok Sevtap. Seitdem ich dich zum letzten Mal gesehen habe.
Bitti canım, bitti, bitti. Bir dakika, bir dakika. Canım benim.
Hadi yürüyün, yürüyün, yürüyün hadi, yürüyün, yürüyün.